Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Tofaş'ımı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi Tofaş böyle. Bunu tanıttıktan sonrasında da e, bir tane satmaya çalıştığım araba var. Onu yapacağım. Şöyle ön tarafta kupon var. Altında plaka var. Şu e, üçlü dünya bir dünya pardon dünya birinci kupa falan Drift King'i abim yaptı. Gerisini ben yaptım. E, Motul yazısını ben yaptım. Sonra o yandan tutacakları yaptım. E, üst tavana kupon yazdım. Camı yaptım. E, Areon var zaten. E, arkadaki yazılar var. Ses sistemimiz bulunmaktadır. Türk bayrağı güzel bir. Şöyle de açıp bakabiliriz. Gördüğünüz gibi. Şimdi biniyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar. Şimdi gidiyorum. O satmaya çalıştığım arabayı göstereceğim. Arkadaşlar bir de bir o zamana kadar da bir arabaları gezelim. Bak, benim en çok sevdiğim ses sistemli araç da bu. Şunun ses sistemine baksanıza. Ama satmaya çalıştığım o değil. Bu muydu? Bu hiç değil oğlum. Şunu satmaya çalışıyorum. bir milyona. Bu. Aldım diyene hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Şöyle motoru falan. Şöyle bakalım. Her şey tamam. İç mekanı da indirdik. Araba daha sıfır. Daha yeni aldım. Plaka taktıralım mı? Ama yok, taktırmayalım. Şimdiden aldım diyene hayırlı uğurlu olsun. Ben bunu satmaya çalışıyorum yani. Arkadaşlar yeni bölümde şu B M W gelecek. Çünkü adam orada yapıyor.
bir milyon nasıl satıyorum? Takas var. Ee, şey de var. Pazarlık da var. Şöyle biz de bakabiliriz. Audi. Yani yarışlarda yenme ihtimalimiz yüksek. Ee, bunu sattıktan sonrasında şunu satmayı da düşünüyorum. Tabii. Bunu zaten kendim yaptım. İkisini zaten kuzen aldı. Şu Porsche'u satarım. Aa, bu Porsche. Bunda da dokuz yüz elli bine, dokuz yüz elli K'ya anlaşırız. Pazarlık var. Takas yok. Oo, bunların hepsi bir sıkıntı. Şu anda dört yüzlük motoru var. Bu araba niye gitmiyor ya? E hadi git araba. Arabayı yukarıya mı kaldırayım ya? Bu araba geçemiyor niye? Ben niye bozuk araba satıyorum size? Ben onu satmam oğlum. Şunu sizlerin gözünüzün önünde güzel bir modifiye falan yapalım. Ondan sonrasında bunu satalım. Şunu şuraya koyalım. Jantlar beyaz. Pencere siyah. Far rengi. Şöyle kırmızı yapalım. Şöyle güzel oldu.
Böyle mi daha iyi? Böyle mi daha iyi? Böyle o. Bu da güzelmiş. Ama bu daha iyi. Tamamdır. Şimdi plakayı taktırıyorum. Taktım. Cam önleri. Cama ne yapabiliriz? Aslında şu arkaya güzel bir söz yazabiliriz. Ne yazalım? Neyse ya, bir şey yazmayalım. Aa dur. Çakar eklemeyi unuttuk. Rengini e, kırmızı, sarı kırmızı yaptım. Motoruna falan da bakalım. Ya şimdi aa, zaten dört yüzlük motor takılmış. İç mekanını indirdik. Ee, tamam. Şimdi şey yapalım. Mercedes'i alan alacaklar e, dokuz yüz elli bin versin. Audi'yi alanlar bir milyon. Pazarlık var zaten her ikisinde de. Ama e, Mercedes'te takas olsun mu ya? Bence olsun. Aa, işte bunda da şey. Fark ettiniz mi? Mercedes'te B M W plaka var. Şöyle bakalım bu kaça çıkıyor. üç yüze çıkar mı bu? Yani üç yüze kadar çıkıyor. Bir yere götüreceğim şimdi sizi. Ama gündüz yapmamız gerekiyor. Heh. Bu niye şimdi dönmeye başladı? Birazdan kendi özelliğini açmış olur.
Hey telefon. Donma özelleştirdiğimi pardon. Donma özelleş unuttum ya. Bu oyunu donmadan oynamasını istiyorum. İşe yaramadı. Oğlum nasıl olabilir ya? Şuradan çıkalım. Alacaklar e, şey yazsın. Ben Mercedes yazsın. Audi alacaklar da ben Audi yazsın. Audi bir milyon. Pazarlık var. Bunu dokuz yüz elli bin lira. Pazarlık var. Bas. Bu araba ben benle birlikte şey yaptı. Polisten kaçtı dört beş kere. Ben yanlış yere mi gidiyorum? Solda bir yerde bir yer olması lazım. Şurası mı? Burası olabilir. Herhalde burasıydı. Tam hatırlamıyorum. Ya benim şu haritalara bakmam gerekiyor. Yanlış geldik galiba.
Evet. Bayağı yanlış gelmişiz. Buradan şimdi geriye doğru gideceğiz de motor hasar gördü. Araba zaten yavaş, iyice yavaş. Yaşlı. Egzoz açıyoruz. Aha bizim Rüstem abiye geldik. Rüstem abi bu araba motor arızası gördü. Gel kuzum gel. Yapayım. Tamam eyvallah. Rüstem usta. Geliyorum. Gel gel. Ana otogar girdi lan. Evet Rüstem abi ya. Tamam. Oldu Rüstem abi, teşekkürler. Para? Parayı ben sana daha sonra veririm. Hadi görüşürüz. Unutma ha sakın. Tamam unutmam. Oha oğlum araba daha kirlenmemiş. Allah'ım sanki cennet böyle sahneyi arkadaşlar arkadaşlar hadi. Orası mıydı ya? Yok orası değil. Bayağı çok fazla yere vurduk. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Çünkü bulamıyorum. Görüşürüz.